Karasu, Cihan Bey.
Evet, Alaaddin Bey, İsa arkadaşımız ilçesini anlatırken bazı sorunları genel olarak anlatmıştı, oldu zaten. Öncelikle Sakarya ilimizin 1954 yılında il olmasıyla ilk ilçe olan Karasu ilçemiz de 70. yılını kutladığımız bu yılımızda bizde. Bundan önceki genel olarak baktığım zaman Karasu'ya merhum Şükrü Saka, Kemal Karasu, Sebahattin Arslan, Mustafa Birinci, Selahattin Tatlı, Sedat Büyük ve halihazırda hayatta olan belediye başkanlarımızdan Hasan İspiroğlu, Ahmet Genç ve Mehmet İspiroğlu'nun Karasu ilçemize kattıkları bütün katma değerler için teşekkür ederim. Şunu da görmemiz gerekiyor ki her dönem kendine ait planlar yapıyor. Ama bugün gelmiş olduğumuz noktada Sayın İshak Sarı'nın almış olduğu bazı kararlar var. Yani imara açık yerler, daha doğrusu yasanın, hatta mahallelerde yapılan inşaatlar tamamlanmadan yeni imarlar açılmayacak, yeni ruhsatlar verilmeyecek. Bu da o dediğimiz logar vesaire kazılan yerin yeniden yapılması gibi sorunları ortadan kaldıran bir noktaya getiriyor bizi. Biz planlı bir şekilde ilimizi koordineli ve planlı bir şekilde büyütememişiz. Sürekli göç alıp, inşaatlar yapıp, alan daraltarak aynı yerde tıkalı kalmışız. Anladığımız bu. Karasu ilçemizde de genel olarak baktığımız zaman tabii sorunlarımız var. Öncelikli olarak ben bu haftanın mahiyeti olan Ahi Devran, Ahilik haftasını tüm esnaflarımızın kutluyorum. Yine Mevlid-i Nebi haftası cami
Aynı zamanda siz Karasu Esnaf Odaları Başkanısınız.
Evet. Evet, gazeteci statümüzde buradayız, sizlerin konuğuyuz.
<laughs> Yani o da var size ahilik, onun için İzleyicilerimiz de bilsin.
Evet. Sakarya ilimizde yaklaşık 55 bin esnafımız devletimize vergili mükellef olarak hizmet vermekte. Ahi Devran ve Ahilik haftasını kutluyoruz. Dünya bunu kutluyor aslında. Osmanlı'dan gelen geçmişe dayalı bir köküz. Yine Mevlidi haftası, camiler ve din görevlileri haftası kutlanıyor bu hafta. Ve bugün kutlaması başlanılan itfaiyeciler haftası. Bu üç haftanın içeriğinin aynı zamana denk gelmesi, üçünün de gönüle dayalı olan hizmetler kavramı olması nedeniyle 3 haftayı da kutluyorum. Ve bunun getirisinde de geçtiğimiz haftalarda bizim için üzücü olan polis memuru Olgun Sandıkçı kardeşimizin görev başında kalp krizi sonucu vefat etmesi.
Evet.
Mehmetçik kardeşimiz Mustafa Alemdar'ın ranzasında kalp krizinden vefat ederek defin ettik kendisini. Yine jandarma albay Naim Tavlı büyüğümüzün kalp krizi sonucu oğlunun nişan cemiyetinde yaşadığı bir kalp krizi sonucu vefatı bölgemizi, kuzey bölgemizdeki ve ilimizdeki acıların adresi oldu. Onlara da rahmet diliyorum bu arada. Tekrar ailelerine de başsağlığı diliyorum.
İlçemizi şöyle bir geçtiğimiz haftadan toparlayarak gelirsek, motosiklet kazası sonucu Tepetarla Adapazarı yolumuzda 20 yaşında gencimizin vefat etmişti. Motosiklet ve motosikletlerin yanı sıra 3 tekerlekli bu mobiletlerin ya da bu elektrikli araçların genel olarak hem sürücüleri hem de kendilerini ne kadar tehlikeye attığını özellikle Karasu Adapazarı yolu ve Karasu Kocaali yolunda karayollarında kullanımının tekrar gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yaptığımız haberlerden ve ailelere bu tip haberleri vermekten de. Yine elektrik kesintisi konusu geçtiğimiz hafta beklenen yağmurların gelmesiyle beraber özellikle Karasu Sanayi Yalı Mahallesi'ndeki elektrik kesintileri gün boyu devam etti. Cumartesi günü ne diyoruz? Diyoruz ki halkın sesi olarak ve esnafın da temsilcisi olarak yetkililerden gerekli, sadece arıza ekibinin koşturmasıyla olacak işler değil bunlar.
Evet.
O kardeşlerimiz direk tepelerinde, yağmur altlarında çalışıyorlar ama gerçek yatırımların gelmediğini söyleyebiliriz. Yani gerçek yatırımlar gelmiş olsa bu kesintileri belki de yaşamayacağız. Yeni mahallede bir balıkçı barınağı beklentimiz var. Balıkçı esnaflarımız için, halkımız için, özel yatı teknesi olanlar için. Orada yine bu hafta bir
görüntümüz varsa
görüntümüz o erozyonla ilgili var. Ona az sonra Geliriz.
tamam.
Ben bugün pek hazırlıklı gelemedim.
Tamam,
İzleyicilerden de özür dilerim ama bundan sonrakilere dolu dolu görüntülerle geleceğiz. Bir kayığımızın batma ihtimali oldu. İçinde birinin olmadığı kurtarma çalışmaları oldu. Ki sevindirici taraf kimsenin içinde olmaması. Geçtiğimiz 20 gün önce yine içinde vatandaşlarımızın olduğu, hatta bayan ablalarımızın olduğu bir kayığın balıktan gelirken boğulma, batma tehlikesi yaşaması yeni mahallede Boğaz'da özellikle Karadeniz'de Sakarya'nın buluştuğu noktada bir barınak, balıkçı barınağı ihtiyacımızın olduğunu. Kıyı erozyonumuz var. Evet, kıyı erozyonumuz şu anda yine kuzey rüzgarlarıyla birlikte geçtiğimiz yıllarda da söylediğimiz gibi her kıyı kuzey rüzgarları kıyı erozyonlarını bize getirecektir. Bu yazdan kalma görüntüler kayaların yani daha önceden 10 yıl 15 yıl önce yapılan kum biriktirmek için dalga kıranların sahile yutmaması için yapılan dalga kıranların yaz başlarında büyük dalgalarla beraber artık parçalanarak kıyıya vurduğunu, bunları da esnafımız, beach işletmecilerimiz, Karasu Belediye'miz temizliyor her yaz. DSİ tarafından özellikle acil olarak dalga kıranlarla ilgili çalışmaları Sayın Belediye Başkanımız da yine dediğiniz gibi bölgemizi ziyarete gelen İstanbul Milletvekili Ahmet Ersagun Yücel Beyefendi ile beraber gezdiler. Kendilerine de ifade ettikleri görüntüleri gördük. DSİ'nin yapmasını planladığımız, istediğimiz tüm tatilcilerimiz ve Sakarya'mız, Karasu'muz adına dalga kıranların gözden geçirilip yenine ihtiyaç olan yerlere de yapılması.
Gaziler Günü'nü kutladığımızı söylemiştik. Yine ilçemizde emniyet ve jandarmamızın son zamanlarda yapmış olduğu operasyonlarla ki bu 43 yıl hapis cezası ve 15 yıl hapis cezası olan suçluların yapılan operasyonlarla yakalanması ki bunlar aramaları olan kişiler ve yıllara baktığımız zaman ülkemizde de son zamanlarda cezası olup dışarıda o kadar çok kişinin polisimize, Mehmetçiğimize uyguladığı durumları da göz önüne alırsak ilçemizdeki jandarmamızın ve emniyet amirliğimizin yapmış olduğu bu çalışmaları da halkımız da bizler de destekliyoruz, alkışlıyoruz. Şüpheli durumların da emniyetimize, jandarmamıza bildirilmesini bizler de buradan talep ediyoruz. Yine Karasu Belediyesi açısından bakarsak eğer yeni mahalle asfaltlanıyor. Yeni mahallede baştan aşağı Büyükşehir ve Saski'nin de destekleriyle beraber yeni mahallede asfalt sorunu tamamlanırken Aziziye, İncirli, Yalı Mahallesi ve İstanbul Caddesi dediğimiz bölgelerde de belediyenin asfaltlama konusundaki çalışmaları süper bir şekilde devam ediyor. Tabii hasret sona erecek, yol çalışmaları bitecek ümidinin İshak Sarı'yla yaşadığımızı söyleyebilirim. Bundan önceki belediye başkanlarımızda altyapılar, üst yapılar çalışmalar yapıldı. Burada da asfalta yoğunluk verdik. Çünkü Sayın Başkan'ın da söylediği şu var. 73 bin vatandaşımız şu an ikametgahlı ve bunların merkez ilçelerde asfalt yol bekleyerek 30 yılımız geçti. Önce merkezi tamamlayıp sonra ara sokaklara gireceğim dedi. Öyle bir çalışmanın da içerisindeyiz. Açıkçası onu söyleyebilirim. Spor tesisi olmazsa olmazımız. Bizim Karasu ilçemizde sadece 500 spor kulübüne bağlı bayan öğrencimiz var. Futbol haricindeki diğer aktiviteleri yapıyorlar. 500 öğrenci halk eğitimimizin de içerisinde olduğu spor kulübüne öğretmen desteğini yapıyor. 500 öğrenci, yanılmıyorsam Hendek ve Akyazı'da var spor, bayan spor.
Akyazı'da var.
Akyazı'da var. Müsabakalara birlikte gidildiğini, temsil edildiğini iki ilçede var.
Evet.
Spor salonu eksikliğimiz, bunu da Sayın Enes Eminoğlu Bakan Yardımcısı, bölgemizin Sakarya'nın kuzeyin bir evladı olarak kendisine de iletmiştik. Bu yönde de çalışmaların hızlandırılmasını bekliyoruz. Yine sokak hayvanları konumuz var ilçemizde ve ülkemizde. Sokak hayvanlarını savunup tabii ki katlini kimse istemiyor ama daha rehabilitasyon yapılmış ve daha doğal atmosferleri olabilecek yerler istemekteyiz. Otopark sorunu bizde de var. Özellikle yazın ne kadar tek şerit, çift şerit uygulamalarını uygulasak da ceza da çözüm olmuyor İsa Bey. Ama bizim daha radikal kararlar alan belediye başkanımızın bu almış olduğu kararlara uyum aşamasını yavaş yavaş atlatıyoruz. Otopark, iki merkezde otoparkımız var. Biri pazar yerinde, diğeri Belediyenin yanında vatandaşlarımızdan da oradaki fiyatlara en azından kış aylarında bir indirim ya da bir kampanya şeklinde belediyenin şirketinden talepleri var.
Uygun fiyat, evet.
Kentsel dönüşüm konumuz var. Kentsel dönüşüm Karasu'da bina sahiplerinin karot aldırmasıyla 10. binanın fazlasına geldik diyebiliriz. Yıkımlar kendi rızalarıyla yapılır bir vaziyette. Belediyemiz de bu konuda destekler veriyor. Kentsel dönüşüm bizler için çok önemli. Kanal projemiz var. Yine DSİ'nin deprem öncesinde başlattığı ve Küçükboğaz'da Sakarya Nehri'ni birbirine bağlayıp temiz suyun ilçe içerisinden geçmesi, hatta balıkların geçmiş zamanda olduğu söylenen kanal projesinin de artık daha da hız kazanması gerekiyor. Büyükşehir bünyesinde söyleyeceklerimiz olursa Sayın Yusuf Alemdar ve önceki belediye başkanımız Sayın Ekrem Yüce'nin önderliğinde yapılan çalışmalar aynı şekilde Yusuf Bey'de de devam ediyor. SASKİ, İtfaiye Amirliği, cenaze işleri yani alkışlanır derecede ilçemizde faaliyetlerini göstermesiyle beraber bu sene 80 can kurtaranımız canparane bir şekilde bu ayda hala devam ediyor görevleri.
Evet, takip ettik onu.
Gerçekten bu kardeşlerimi, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımızı, İtfaiye Daire Başkanlığımızı tebrik ediyorum. Hem biz Karasuluların hem misafirlerimizin can güvenliğinde çok büyük katkıları oldular. Her şeyi göğüslediler. Kendilerine sizlerin huzurunda da, izleyicilerimizin huzurunda da teşekkür ediyorum. Evet, gündem olarak ele alacaklarımız diyeceğimiz Karasu'nun sorunları olarak konuşacağımız beklentilerimiz tabii ki var.
İleriki dakikalar onları yayalım.
Onlara da yer veririz.
İleriki dakikalara yayalım.
Bu hazırsızlık ya da sizlerle birlikte olmanın mutluluğuyla bir şeyleri ifade edebilirsem ne ala.
Cihan Bey ikinci bölümü unuttu. Ne varsa birinci bölümde hepsini söyledi.
Evet.
Bütün şeyi.
<laughs> Oluruz.
İkinciye de buluruz.
İkinci bölümü.
Konuşacak bir şeylerimiz elbet var.
Evet Hendek.
Evet.
Buyurun.
Konuşacaklar varsa konuşacak. Ondan sonra bende.
Evet.
Tamam, sıkıntı yok.
Evet.
Evet, Karasu ile ilgili geniş çaplı masaya yatıracaklarımız arasında öncelikli olarak bizim Karasu, diğer ilçelerde net olarak bilmiyorum var mı ama Karasu ilçemizin bir kent konseyine ihtiyacı olduğu kaçınılmaz bir gerçek. Kent konseyinin içerisinde tabii ki STK'lar seçilmişler, atanmışlar olacağı kadar ilçemize ivme katmış olan iş insanlarımız var. Yani herkesin her durumda kapısını çaldığı iş insanlarımız Karasu'da, Karasu'nun da Karasu olmasında 50 bin yazlık dairenin yapılıp Karasu'nun bu ivmeye gelmesindeki bu iş insanlarımızın, esnaflarımızın, eğitim camiamızın ve tüm STK'ların içinde olduğu bir kent konseyi olmazsa olmazımız olduğunun kanısındayım. Bu kent konseyleri kültür sanattan spor aktivitelerine kadar tüm organizasyonlarda hem fikir olarak vizyonunu açar ilçelerin ve bizim ilçemizin de açacağını düşünüyorum. Daha öncelerinde Sayın Enver Albayrak ve Cihan Ersöz hocamız, <clears throat> Ve birçok isimler var. Bu isimler bunları gerçekleştirmişti. Gerçekleştirdiği zaman ne olur? İşte gerçekleştirilmediği zaman ne olur dersek, Karasu ilçemizde tam olarak hangi yöne ağırlık vereceğimize karar veremedik. Bu karar verememezlikle beraber hem turizm şehriyiz, hem tarım şehriyiz, hem sanayi ilçesiyiz. Yani hepsi topyekün içinde olsun dendi. 1999 yılında da Karasu ve Kocaali turizm bölgesinden çıkartıldı. Şimdi hem turizm ilçesinden konuşmaya kalkacağız, hem mavi bayrak imkanımız yok, resmi olarak plajımız yok, resmi olarak gezilebilir yerlerimizin arasında sadece plajımız gezilebilir ve Acarlar Longozumuz gezilebilir. Ama gelen tatilcilerin, günübirlikçilerin güzergahında hizmet sektörü Akçakoca olarak geçiyor. Yani bizim Acarlar Longozumuz, Sapanca'mız gezilip insanların konaklama ve yeme içme durumu Akçakoca oluyor. Oradaki turizm sektörü ona göre daha işlevli durumda.
Doğru.
Bunları da bilmemiz gerekiyor. Yaz yoğunluğunu yaşadık. Takriben oturur vaziyette 300 bin misafirimizi sürekli ağırlarken yine hafta sonları, bayramlar 1 milyona nüfus eden bir misafir akınıyla olduk. Hepsine Karasu adına teşekkür ediyorum. Yapamadığımız hizmetler için kendilerinden sürçülisanımız olduysa esnaflarımız adına da özür de dilerim. Daha güzel bir Karasu inşa etmek için kent konseyimiz ve yine sportif aktivitelerimiz, festivallerimiz, Ferizli'de yapılan bu son tarım festivalinin ses getirdiği gibi bunların da Karasu'da eksikliğini çok yaşıyoruz. Evet. Ümit ediyoruz ki önümüzdeki yıllarda daha sıklıkla yapılan orijinal festivallerle güzel etkinlikleri yaşarız. Ve yine Karasu'nun İstanbul ve Ankara güzergahında tercih edilebilir durumuna baktığımız zaman Karasu'nun önemi olarak şunu söylemek istiyorum ki Karasu'muzun değerlendirilmesi açısından hiçbir yerde yoktur ki otoban çıkışında direkt çıkışı olmayan ilçenin adı yazsın. Düşünün, Karasu gişeleri diye bir çıkışa sahibiz. Yani bunu İçtaş ya da Kuzey Marmara otobanını yapanlar Karasu'nun kuzeyin yıldızı olduğunu görebiliyor da biz siyasetçilerimizle, seçilmişlerimizle bir kent konseyi edasında bunları hala göremiyoruz mu diye soru işaretleri kafamızda gerçekleşiyor. Bu yoğunlukla birlikte sürem dolarsa da söyleyebilirsiniz. Yazın çok kısıtlı imkanlarla, personel imkanlarıyla hizmet veren, milyonlara hizmet veren sağlık personeli tüm kardeşlerimizi başhekimimizden temizlik işçisine kadar alkışlıyoruz. Zor bir yaz geçirdik yine. Kısıtlı alet edevatla, doktor sıkıntısıyla ama alkışlanabilecek bir kapasitede. Öyle ki düşünün, ambulans sayımızın azlığından dolayı, belki yorgunluklarından, belki fazla mesailerinden 3 ambulansımız ağır kazalar yaptı.
Evet, Karasu'da bu yazın bayağı bir kazalar, ambulans kazalar oldu.
Evet, bu yazın onları yaşadık yoğunluklardan sebep. İşte biz aslında geçmiş döneme 70 yıllık belediyeciliğimizde yapılmayanları değil, bugünden sonra yeni bir kent konseyi oluşumuyla belediyemizde Sayın Kaymakamımız Mehmet Uğur Arslan'la birlikte güzel yollar kat edip geleceğimize nasıl bakacağız? Bu sene Sayın Kaymakamımız ve Belediye Başkanımızın almış olduğu meskun mahal masa kurup alkol içilmesinin, araba üstlerinde şişelerin konulup alkol içip etrafa zarar verenlerin kolluk kuvvetleriyle alınan kararlarla cezalandırılması, bunlar planlanarak devam etmesi gerektiğini düşündüğüm şeyler. Hastanemizin eksikliklerini sezon başlamadan önce Nisan ayında takviye personellerin, yine takviye emniyetin getirilerek hizmetlerin arttırılması gerektiğini, yine evet milletvekillerimiz Sayın Ayça Hanım ana muhalefette Karasu ile ilgili meclise taşıdığı konularımız var. Yine iktidar partimizin Lütfü Bayraktar ve Ali İnci başta olmak üzere bölgemizdeki konuları danışmanlarıyla sürekli STK'lara da sorarak hareket etmeleri var. Ama yine bunu Sayın Orhan Bey, İsa, Cihan, Alaaddin söylemesi değil, hep beraber bir masa etrafında toplanıp ilçenin sorunlarının bu sene yapamadıklarımızı seneye nasıl yaparızla hareket etmemiz lazım. Az önce motosiklet kazaları ya da motosikletli gençlerden konuştuk. Şurada bir parantez açmamız lazım. Bizler gençlerimize alanlar sağlamadığımız için bu gençler caddelerde de olabilirler. Yani motosiklet dünya Sofuoğlu var. Birçok Sakarya'nın değeri var. Her ilçede Akyazı'da demek motorla ilgili gençlerimiz var. Karasu'da var. Neden bizim bir motor pistimiz yok?
Her yerde var, evet.
Neden? İşte belediyeler bu sosyal imkanları sağlamak zorunda.
İhtiyaç.
Bu gençlerin kendi enerjilerini, işte diyoruz ki metruk yerlerde uyuşturucu, alkol tüketiyorlar. Öbürü motor kullanıyor. Ya motor kullananı alkışlayalım, yer yapalım. Çözüm odaklı olarak, yani bu kent konseyleri olsa bu sorunlar bu şekilde. Ve ben şunu söylemek istiyorum son olarak da, ilçemin markası Karasu Spor'umuz var. Yine Azize Spor'umuz var. Bal Ligi'nde mücadele eden takımımız Karasu Spor'umuzun tabii genel maksatlı Sakarya Spor'umuzun yeni başkanını ve Sakarya Spor'umuzu yeni başarılarda görmek istediğimiz gibi ilçe takımın Karasu Spor'un spor kompleksi olmamasından dolayı futbolcularını yatıracak, kaldıracak tesisleşme saha imkanlarının olmamasından dolayı büyük sıkıntılarımız var. Bunu da söyledikten sonrasında Sayın Kaymakamımız Mehmet Uğur Aslan'la son gazetecilerle birlikte, ilçemin güzide gazetecileriyle birlikte yapmış olduğumuz bilgilendirme toplantısında Sayın Kaymakamımız kış turizmine önem vermemizi istiyor. Kış turizminde neler yapılabileceğini, ama bunlar geniş kapsamlı olmadığı zaman sorunları aşamayacağımıza inanıyorum ben. Tekrar ahilik günümüzü, haftamızı, yine Nebi Mevlid haftamızı ve cami ve din görevlileri haftasını, itfaiyeciler haftasını kutluyorum. Görevini en iyi yapan, memleketini en çok sevendir diyorum. Ben teşekkür ediyorum ama sorunları, ama çözümleri konuştuk.
Evet.
Teşekkürler.
Seymen kardeşimize.
Bir mesaj gelmiş. Bizi izleyen Endek'ten bir izleyicimiz soruyor. Sayın Alaaddin Bey diyor. Endek'te ekmek 15 lira olmuş. %50 zam.
Hepsi oldu. Sakarya'da oldu.
Evet, Sakarya'nın bu zamı nasıl değerlendiriyor diyerekten bir soru geldi.
Onu ben isterseniz <laughs> esnaf odası olarak
Zam yapan burada. <laughs> Zam yapan
Evet,
şey yapayım yani.
burada.
%50 zam diyor bir anda çok diyor.
Şimdi beyefendi soruyu soran öncelikli olarak şöyle diyelim. Ekmek gramajında 200 gramdan 300 grama çıktı. 200 gram 10 lira, 300 gram 15 lira. Yani gramaj büyüdü. Fırıncının küçük ekmek yapması, yani yarım ekmeğe de düşmüyor 200 gram yapıldığı zaman. Yani burada gramaj farklılığından 15 lira zam yok.
Zam gelmedi mi?
200 gram, 200 gram 10 liraydı.
Zam, ekmek aynı fiyat. Bak bu konuyu
Bunu şöyle anlatayım. Yani burada fırıncıların sayın ayrıca Sakarya'mızı gururlandıran bir konumuz var. Sayın Sakarya Fırıncılar Odası Başkanı Halil İbrahim Balcı TESK Genel Başkan Yardımcılığına getirildi. Bu da tabii ki Sakarya'mız için de evet yardımcısı.
Bendevi Palandöken'in yardımcısı. Ha, o da güzel. Evet.
4 başkan
Güzel.
Biz de tebrik ederiz.
yardımcılığından birine getirildi. Kendisini bir kez daha Sakarya'mız adına orada TESK'te yönetim kurulunda başkan yardımcısı olmasından tebrik ediyorum. Yapılan incelemelerde Sakarya Fırıncılar Odası 200 gram ekmeğin fırıncılar konusunda küçük kaldığı, tüketim konusunda da tost vesaire yapılırken yarım ekmek, köfte ekmek vesaire uygun olmadı. Ekmeğin 300 gram olup 15 lira olmasının
Yani ilçelerde gündem programından, TV 264 ekranlarından ekmeğe zam gelmedi diyebilir miyiz yani?
şey oldu. Evet. Ekmeğe gramaj farkı geldi, fiyat 15 lira oldu.
Fiyat o, zam yok yani.
Zam yok.
Tamam, bu izleyicilerimiz de evet.
Yani buradaki durum bu. Vatandaşlarımız 15 lira verip ekmek aldıklarında 300 gram ekmek evlerine getirmiş olacaklar. Burada bunu da aydınlatmış olalım.
Gramaj eksikliğine de şey var galiba, ceza var değil mi?
Ceza var tabii. Yani şunu bir kere söyleyelim.
Ağır bir ceza var mı yoksa normal rutin bir ceza mı?
Var var. O bir asgari ücretten fazlası var o tespitine göre.
Evet. Evet, o da önemli.
Ekmeği alıp hemen yan komşudaki esnafta darttırıp ilçe zabıtasını arayıp şikayette de bulunabilirler. Yani orada ben ilçem adına konuşayım.
Bulunabilir, evet.
Karasu Belediyesi ya da Esnaf ve Sanatkarlar Odamıza, yönetim kurulumuza yapılan gram artık 200 gram çıkmayacak.
200 gram ekmek 10 lira, 300 gram ekmek çıkmayacak, 300 gram
Çıkmayacak.
300 gram çıkacak,
çıkacak, 15 lira.
300 gram çıkacak.
15 lira.
15 lira.
Tamam.
Konu bundan ibarettir. Tüm Sakarya genelinde bu çalışmada Sakarya Fırıncılar Odası Başkanlığı nezdinde ilçeleri de kapsayarak tüm Sakarya'da uygulanıyor.
Bakanlıkta tanıdığım var. Şurada bilmem neyim var. Hikaye.
Coğrafyamız o kadar güzel ki Sakarya olarak. Yani proje üretmek için, yani bugün
Evet.
cenneti ya da yaşamak istediğin yeri anlat deseler Sakarya'da köre sağıra böyle gözlerini yum anlatmaya kalksan evet ya deniz isterim der, göl isterim der, nehir isterim der, dağ
Ve cennette yaşıyorsunuz der. Evet. Dağ, ova, hepsi.
Her şey var ya.
isterim der, kuş
Her şey var ya.
Ovası var.
isterim der. Yani Sakarya'da iste iste bitmez. Şimdi ben konuya da böyle birden girdim ama bizim yanılmıyorsam merhum Sebahattin Aslan döneminden, Haldun hocamızın babası döneminden yapılan bir 40-45 sene önceden bir spor salonumuz var. Küçücükün bir spor salonunda hizmet almaya çalışılıyor. Şimdi dediniz, şimdi elimde öyle görüntüler var ki hemen spor salonunun yanında kapalı halk pazarımız var. Koşucu çocuklarımız, atletizmci çocuklarımız orada idman yapıyorlar. Soğukta, sıcakta. Şimdi biz bunları kamuoyuna deşifre edip böyle böyle yayınlamak değil.
Çok üzücü, evet.
Sadece isteğimiz şu. İşte kent konseyi diyoruz ya. Bunları kendi içimizde vekillerimizin, siyasetçilerimizin, idarecilerimizin katıldığı yerlerde tartıştıktan sonrasında işte hem fikirle kamuoyuyla paylaşıp bu sorunlardan dolayı bunu istiyoruz dememiz lazım. Şimdi son sözlerimizi sanırım aldık. Ben tamamlayayım. Orhan Bey'e döneceğim. Almış olayım yani müsaade ederseniz.
Sen sözleri bitir, bana dön.
Evet, size döneyim o zaman.
<laughs>
Şimdi 99 depremini 25 yıl oldu geride bıraktık.
Evet.
Bizi bekleyen bir kaçınılmaz deprem var. Kentsel dönüşümler başladı. Benim ilçemde en azından başladı. Ama Hendek SAKE ekibimiz var. Çok değerli arama kurtarma gönüllüleri.
Evet.
Bu kardeşlerimizle birlikte biz de Karasu Sakder Gönüllü Derneği olarak her platformda birlikte oluyoruz. O kardeşlerimizin gönüllülük esası daha ağır basıyor.
Evet.
Daha güzel teşkilatlanmış durumdalar.
Geçen hafta izledik, işledik burada ilçelerde
Öyle mi?
Evet,
Ben izlemedim.
Sake'yi.
Geçen hafta.
Bağlattık hatta. Sake
Evet, kendilerine
Sake'ye bağlandırdık.
bağlandı hatta.
buradan Kardeş Gönüllü Derneğimiz olarak teşekkür ediyorum.
Sake bağlandı hatta.
Ve Sakarya AFAD Yeni Müdürü Bekir Şenbey'e de tekrar hayırlı olsun diyorum.
Evet.
Ama kaçınılmaz olmazsa olmamızı olarak konuşacak olduğumuz her ilçede, ilimizde gönüllülük esasıyla derneklerin belediye ya da valilikler nezdinde oluşturulması lazım. Şimdi ben desteklenmesi lazım ama
Oluşturulunun desteklenmesi de lazım.
Yasa çıkmış zaten o yönde.
ben yasa çıksa bile bunlar konuşulması gerekiyor ki konuştukça gündeme getirdiğimizce had safhaya gelir.
Belediyeler oluşturuyor. Evet.
Benim şöyle bir avantajım var ilçem adına bizim. Bizim 70 tane can kurtaranlık görevi yapan filinta gibi aslan parçası gençlerimiz var. Bu gençlerimiz 3 ay hizmet verip sonra hizmet dışında kalıyorlar.
Evet.
Yani bu 80'in içerisinden eleme yapılarak buradan Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımıza da Sayın Karasu Belediye Başkanımız Sayın İshak Sarı'ya da Nacizane isteğim olarak söylüyorum. Bu 80 tane gencimizin en az 20 tanesini profesyonel bir şekilde yetiştirip gerekli eğitimleri alıp lütfen bünyemize kazandıralım. Arkadaşlarımız yazın yine can kurtaranlık yaparlar. Gölümüz, biz adada yaşıyoruz adeta.
Evet, kesinlikle, kesinlikle katılıyorum bu duruma.
Her tarafımız su. Boğulma vakasıysa ya da itfaiyemize yardım olunacağı noktalarda.
Doğru. Kesinlikle.
Allah göstermesin.
Ormanlar var, kaybolma vakaları.
Ya
Tabii kaybolma vakalarında. Yani eğer Sakarya Büyükşehir Belediye'miz, Karasu Belediye'miz, yine Sayın yeni gelen valimiz ve kaymakamlığımız, bunların ilçelerimizde bir gönüllü olarak söylüyorum.
yangınlar var.
Yaşımız da artık ilerledi. Biz gönüllülükte gücümüzü sarf ettik. Bitti. Yeni gençlerimize istihdam sağlanarak depremi gündemimizde tutmamız gerekiyor. Vaktinizi de aldıysam, sürçülisan ettiysem de özür dilerim. Bu duygu düşüncelerimle tekrar ahilik haftamızı, cami ve din görevlileri haftamızı, itfaiyeciler haftamızı ve işini severek yapan, en güzel yapan herkese buradan şükranlarımı sunuyorum. Zafer Tokuş Büyüğüme, 264 ailesine, rejiye ve tüm yayında emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Karasu'dan selamlarımızla.
Evet Orhan Bey.